Söz ver Zekeriya ha? Kötü bir şey yapmayacaksın değil mi? Fazla üstüne gidilirse kaçırırmış bu sefer de. Ya.
Allah Allah ya. Yani fena kadın olacağına deli olsun. Evde bağlar oturturuz. Hani haberlerde falan izliyoruz ya, zincire vurulmuş deli kızlar. Biz de öyle bir şey yaparız ona.
Alo.
Teyzeciğim, siz kızınızın durumunun farkında mısınız? Sıdıka bambaşka biri olmuş adeta.
Biliyoruz yavrum. Kendi elimizle saldık biz. Sen kimsin çocuğum? Bak kötü bir şey yapma yavrum, tamam mı? O tertemiz bir aile kızıdır.
Bir şey yapmam teyze. Ben onun dünya ahiret şeysiyim bir yerde. O benim helalim sayılır. Ben bir dost olarak uyarmak istedim sadece.
Kim? Kimsin yavrum, ne helali? Ha? Ay kız gidiyor elden. Zekeriya bu kız çok kötü işler karıştırıyor anacığım ha. Başımıza büyük iş açtı bu sucuk.
Sucuk mu istediniz? Alo, sucuk mu istediniz anlamadım.
Ay o lanetli sucuk be. Allah belasını versin bu sucuğun ya.
Tabii canım, ben sizin damadınız sayılırım. Hemen attırayım ocağa.
Anne, hani sen geçenlerde bir sucuk yaptıydın ya.
Ha. Ha.
Canım ondan bir çekti bir çekti sorma.
Ah, toplatıldı o sucuklar Sıdıkam ya. Ah, zehirli miymiş, kanserli miymiş, neymiş?
Aman zehirli mehirli yerdik işte. Şöyle ekmek arasında cızır cızır oh.
Yavrum öyle deme bak, o sucuk yüzünden neler geldi başımıza. Ay bütün gün seni sokaklarda aradık durduk Sıdıkam benim.
Aa, saçma saçma konuşma anneciğim.
Niye?
Sucukla beni aramanızın ne alakası var şimdi?
Bak evladım, anan özetle şunu söylemeye çalışıyor.
Ha.
Yani tabii ki biz hayırlı bir kısmet bularak senin telli duvaklı evlenmeni isteriz.
Hı hı.
Ama bu şekli şemal ile olmasını arzu etmeyiz yavrucuğum.
Evet.
Aa, ne varmış şeklimde şemalimde baba?
Örneğin mesela bugün o Ezgi Su denen salak kızla İstanbul'un bütün sokaklarında dolaşman hiç hoş bir durum değil yani.
Aman canım ne var, Ezgi Su'yla biraz dolaştık sonra ayrıldık zaten.
Ne? Bir de tek başına mı dolaştın?
Evet tek başıma dolaştım, ne var ki? Allah Allah, siz zaten Ezgi Su'yu sevmiyorsunuz.
Canım hoppa kız falan ama sokaklarda tek başına dolaşmandan iyidir.
O bir Saka baba. Saka ailesinin soyadını taşıyan bir kız öyle sokaklarda tek başına dolaşamaz.
Ay tek başıma dolaştım ama etraf koca adayı kaynıyordu. Ay servis otobüsü dolusu yakışıklılar, memurlar, amirler, kısım şefleri, vasıfsız işçiler.
Sıdıka kızım bak, koca denilen müessese öyle bulunmaz. Burada kısmetten söz ediyoruz.
Yani sokaklara düşerek öyle servis yolunda koca bekleyerek bulunmaz bu işler. Abazan Allah cinayetle sonuçlanır vallahi.
Ama baba dış dünyayla tanışıp kaynaşmadan nasıl bulacağım eşimi ben? Gerçi ben anneme dedim. Damat adaylarını eve çağıralım, şöyle önümde mayolu bir biçim.
Aa, hadi bakalım bak armut ye güzel kızım benim armut yavrum.
Ya dur!
Baba, aile meclisi bir önemli karar alırsa yani üstüme düşeni yaparım.
Bana bak sen sus bakayım, sokma o koca burnunu bu işe. Zekeriya, ha, sen de unutma. Varmayacağız üstüne. Hadi kızım benim, sen de git çeyizini odanda büyütürsün. Hadi yavrum benim, hadi kalk.
Ay tabii büyüteceğim anne. Bu gece saat 3'e kadar planlar kurdum. Daha yapmam gereken yüzlerce el işi var. Hiç durmayacağım. Kocaları böyle bir mıknatıs gibi kendime çekmek istiyorum. Size onlarca torun vereceğim. 40.000 çocuk çorabı yıkamak istiyorum.
Aa.
Ya Rabbi ne sucukmuş ya. Ne hallere düşürdü bizi be.
Aman Zekeriya gözünü seveyim öfkelenme ha. Ay daha da kötüsü heroinman meroinman olur kız.
Baba, istemeyerek tekrar ediyorum ama aile meclisinin bu konuda bir kararı olursa üstüme düşeni yaparım he.
Gerzek.
Salak. Biz kızımızı severiz. Böyle bir şey için kan dökülmez bu evde.
Fakat baba, töre...
Ne töresi lan? Ne töresi? He salak. Şimşire bak töreymiş. Ulan senin tören mi var ha? Şimdi olan hırsımı da senden alırım ha.
Ama öyle deme baba ya. Ninjalıkta da yeri vardır bunun. Üstelik kardeşimin bu utançla harakiri falan yapması bile lazım yani.
Ne harekirisi oğlum? Ay kardeşin keçileri kaçırdı biraz, o kadar işte.
Ya Safiye, şu efendi hazretlerine götürsek şu kızı tersine okusa düzelir mi ki?
Hı. Yok anacığım, ben bugün gittim adama. O kapı duvar. Koskoca bir mühür koymuşlar kapıya.
Heh, al işte al. Ben anlamıştım onun sahtekar olduğunu.
Sahtekar.
Bizim çaycı da işleri tam düzelttim derken dükkanında tüp patladı.
Ya.
Ya.
Aa.
<laughs> İyi akşamlar sokak ailesi.
Aman iyi akşamlar çocuğum. Bulacağız sana o sucuktan. Hadi sen git yat. Ay, ay kız ne yaptın sen kendine böyle ha?
Hiçbir şey yapmadım. Bir taraftan kapının oradan sizi dinledim. Bir taraftan da o rolümün kostümlerini çıkardım.
Rolünün mü?
Hı hı.
Aa. Ah! Niye rol yaptın kız anneye sen?
<laughs> Ama...
Ha? Gel bakayım sen. Gel bakayım sen. Sen rol mü yaptın anneye? Ha? Ay seni salak seni salak seni.
Ah.
<laughs> Gel kızım. Rol mü yaptın sen anneye? Ha? Salak benim salak.
Ay.
Aa, baba, ya bu bize rol yapmış ya. Büyülü değilmiş bu ya. Aa.
Gerzek o kadarını biz de anladık herhalde değil mi? Niye yaptın kızım böyle bir şey ya? Yani yarım aklımızı da alacaktım ben. Hatta abininki çeyrek. <laughs> Çeyrek.
Baba ne yapalım? Yastığının altında her sabah muska bulursan, büyülü sucuk yiyip okunmuş su içersen sen de aynı şeyi yapardın.
Okunmuş su içirmedim bir defa.
Ya kızınız sevdiği birisiyle istediği zaman evlense, ömür boyu istediği birisiyle mutlu yaşasa kötü mü olur? Ya hem beni sevdiğinizi söylüyorsunuz hem de hiç duygularımı anlamıyorsunuz.
Tamam. Ben okunmuş sucuk yapmayacağım. Sen de öyle entel kuntel mesaj verme, tamam mı Sıdıka? Heh.
Karışma Safiye çocuğa ya. Karışma. Orası fena kadın olacağına entel dantel olsun.
Aman iyi. O zaman torun yapacağını heykel yapsın sana. Tablo çizsin, opera şey etsin.
Yok kardeşim, burada kimse sucuk falan istemedi ya.
Ha?
Safiye teyze, Safiye teyze, siz bana bugün telefonda bizzat sucuk sipariş etmiştiniz. Ben de baş başa yiyelim diye anca getirdim sucukları. Araba aşağıda. Yani bir emriniz olursa diyorum hemen hazırlatıvereyim. Niye öyle bakıyorsunuz? Siz sucuk sipariş etmemiş miydiniz? Ay ben yanlış anladım.
Samim.
Hı.
Aile meclisi kararını uygula çocuğum. Törene sahip çık.
Zekeriya.
Tamam baba. Lan şimşir. Sen gecenin bu geç saatinde genç bir kızın evine gelip sucuk servisi yapmaya utanmıyor musun lan sen? He? Hı? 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 Sen gel buraya.